Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dur bir kameraya bir gireyim. Bu ışığı açayım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadırdan çıkmamacı yapıyoruz ama tek başıma. Hmm. Hmm. Yanıma biri çağırın. Tamam. Arkadaşlar burada çadırımız şurada, size göstereyim. Şuradan yerini lan yanlışlıkla çektim. Yerini değiştiriyorum ve böyle bir çadırımız var. Birazdan kuracağız. Şimdi şuradan şu, tamam. Şimdi ben çadırı kurup geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, durduramadım. Dedim ve inandınız. Şaka şaka. Çadırı daha kurmadım. Sadece fermuarını açıyordum. Şu an daha açmadım. Açıyorum arkadaşlar. Fermuar sesini duyuyor musunuz? Geliyor mu hiç bilmiyorum. Şuradan açalım. Fermuarını açtık. Bayağı büyük bir yapısı var. Anam dur bekle. Elimde açılmaya başladı. Şuna bakın. Dur şimdi bırakıyorum. Hadi bismillah. Anam tövbe tövbe. Tövbe bismillah. Oğlum. Şöyle koyalım bunu arkadaşlar. Kameradan çıkmış. Sorun olmaz. Ben şimdi hemen düzeltirim. Girdim arkadaşlar. Şimdi çadırımız hazır. Şunu alayım. Arkadaşlar annem iş yerinden geldi. Kapıyı kapatayım. Kapıyı da kapattım abi. Tamam. Hazır. Hazır. Şimdi bir şey göstereceğim. Eğer ben bu dartı buraya da atarsam like atıp abone oluyorsunuz. Şöyle yeşili seçtim. Bakın. Seçtim. Tablet bir elde, tablet bir elde dart zor oluyor. O zaman atıyorum. İnşallah olur. Bakın dart elimde. Tam ortadan değil saplanırsa. Siz yine de like atıp abone olun. Video çekiyorum, video çekiyorum.
Arkadaşlar az önce annem geldi. Şimdi devam edelim o zaman. Şimdi eğer like atıp abone olmazsanız borcunu siz ödeyeceksiniz. Girsene lan. Tamam. Like atıp abone olmuşsunuzdur inşallah. Ben de bir ben şimdi suyumu içiyorum. Ben içerken, ben içerken o sırada size on beş saniye veriyorum. Like atıp abone olun. İnşallah like atıp abone olmuşsunuzdur. Şimdi çadırımızın içini göstereyim. Çadırın içi bu şekilde. Tamam, şuradan gelelim. Aslında bu bir kamp çadırı. Şunu şöyle tableti şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar, bence gayet şey tamam. Şimdi ben bunu şuradan şey yapayım, kameradan çıkarsa sorun yok. Şuradan burası yatağın üstünde kalmış. Tamam arkadaşlar. Sorunumuzu düzelttik, artık daha geniş. Şöyle gösterdim size de. Şimdi burada yirmi dört saat kalmaya çalışacağız. Şimdi sizlere bir şey demem lazım. Şurayı da kapatıyorum. Kapattım bakın. Kapattım. File var şurada. Yakından göstereyim. Sinek filesi. Şöyle şimdi yumuşak şeyler alacağım. O zamana kadar durdurayım. Tamam mı? O zamana kadar lütfen like atıp abone olmuş olun. Yoksa sizi Hı, durduruyorum. Arkadaşlar getirdim. Şimdi size göstereyim. Bir tane şöyle kara kedi. Bir tane hayalet. Eğer abone olup like atmazsanız bu hayalet sizi her zaman, gözleri sizi her zaman takip edecek.
Twerk atamazsın. Bu onun hakkıydı. Şimdi şöyle bir tane ejderha. Yani kameradan çıktı. Bakın. Yumuşuyorsunuz. Sıkış gibi. Şöyle bunu görünce ben yok olacağım. Yok oluyorum. Size bir animasyon yap. Size bir peluşla şey yapacağım. Şimdi biraz peluşumu hazırlayayım. Tamam mı? Peluşumu şu an pil gücü beş, tabletimi şarj edin veya güç. Tamam arkadaşlar. Kısa bir video yaparım. beş kalmış. Sokalım. Tamam. Şuradan yeni alalım. Tamam şimdi şöyle. Hı, tamam. Film o zaman başlıyor. Siz nereden geldiniz? Like atıp abone olun. Yoksa ha, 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 ha. Sizden bir parça alacağım. Zehirli insan eti. Kediniz varsa like atıp abone olun. Benim var. Arkadaşlar bu size az önce saldırı. Sen az önce arkadaşlar mı saldırdın? Yo. Arkadaşlar saldırdı mı? Tamam, herkes evet diyor. Hmm. Tam eski videodan size bir sürprizim var. Kafama takayım. Eski videolardan. O zaman hazır mısınız? Abone, like, like, abone, abone, like, like. İbrahim aldım. Şimdi resim aldım. Aslında çadırda yirmi saat değildi. Şu an kaç? İki.
Arkadaşlar yirmi şimdi dur, duruluyken şarja takacağım. yirmi dört saat boyunca göstereceğim. Tamam mı? yirmi dört saat boyunca şarja takacağım ilk önce durdurup. Tamam mı? Şarjı yanımda. Hmm. Hmm. Arkadaşlar şarja taktım. Hmm. Tabletimi burada görünce hatırladım. Sonra çadırda yaptım. Yattım bugün de İbrahim. İbrahim sana helal olsun ya. Hmm. Çok... Tamam arkadaşlar, aradan bayağı zaman geçti. Sabah oldu, bir bakayım. Sabah. O zamana kadar biraz test Tetris'ini oynayayım. Cüce Tetris. Bitti. O zaman videoyu fazla uzatmayayım. Çünkü bayağı zaman geçti. Ben bunun için çok uğraştım. Bu arada size bir şey diyeyim. yirmi dört saat daha geçmedi. Pembe diş gücü. Nah. Nah. Hmm, ben biraz daha yatacağım, sonra videoyu sonlandıracağım. Ayrıca bir dışarıda bir mektup yazıyor. Yanınıza biri, kamerada biri gözükebilir. Benden değil. Olur, gelirse söyleyin. Hmm. I see you. I see you. Arkadaşlar. O zaman oha iki yayla. O zaman kapatıyorum. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum.